Sessizliğe inen bir tokat.
La ilahe illallah diyerek yola çıkmak zorundasınız. Başka bir davayı sancağınıza yazamazsınız. Tek bir dava olacak. O da tevhid davası.
Tevhidi hareketin öncüsü, zulme karşı dimdik durdu. Attığı her adım ümmete umut oldu. Alparslan Hoca ile birlikte bir kez daha zulme karşı adaletin, sessizliğe karşı hakikatin sesi olduk.